Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem çok açık bir şekilde üç kural koymuştur. Bir, Müslümanın üzerinde casusluk haramdır. İki, kim Müslümanın gizli yönlerini ortaya çıkarırsa Allah da onu rezil eder buyuruyor. Üç, Müslümanın ayıplarını örtenin de Allah ayıbını örter buyuruyor. Bu üç peygamber uyarısının aleyhissalatü vesselam özeti şudur. Müslüman ayıp araştırmaz, ayıp örter. Ayıp araştıranın ayıplarını Allah ortaya koyar. Kendi evinin ortasında rezil eder onu Allah buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz. Demek ki tecessüs, yani gizli saklı işleri araştırmak haramdır. Bu tecessüse, gizli saklı işleri araştırmaya internet alet edilirse internet haramdır. Cep telefonu alet edilirse cep telefonu haramdır.